Ne gerek vardı yani şimdi? Niye gitti ki o adamın yanına?
O adam dediğiniz Somer'in babası. Somer ailemiz için, bizim mutluluğumuz için çabalıyor.
Özer Bey'in nerede mutlu olduğunu hepimiz gayet iyi öğrendik.
Rüçhan Hanım, şu an kızgın olduğunuz için böyle düşünüyorsunuz. Böyle durumlarda meydanı boş bırakmamayı ben sizden öğrendim. Ama görüyorum ki siz çoktan vazgeçmişsiniz.
Yok, vazgeçmedim. O kadın cezasını çekecek. Ama Özer beni kaybetti.
Ne kadar çabuk yazıp siliyorsunuz ama.
Bunu sen mi söylüyorsun? Sizin Somer'le defteriniz epey kabarık. Yani birbirinizi silip silip yazdınız.
Biz silmedik. Silemediğimiz için şu an bir aradayız zaten.
Şimdi Mine geri dönse, Ayvalık'a yerleştim dese, o zaman görürüm ben seni. Böyle sinek gibi yapışırsın cama. Geceleri Somer eve geliyor mu diye gözün yollarda kalır.
Ha. Sağ ol ya. Hatırlayabildin sonunda seni burada beklediğim.
Biraz işim vardı, kusura bakma.
Ha, ne işin vardı? Sevilay'la yeni tuttuğunuz ev için eşya mı bakıyordunuz?
Bravo. Takip çok iyi. Bravo.
Senin de bu sakınmaman çok iyi yani. Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun anlamıyorum.
Oh.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Somer, kendim için tutmadım o evi ben. Torunumu o iki ahlaksızın elinden almaya uğraşıyorum. Bunun için de o çocuğun güvenli, huzurlu büyüyeceği bir eve ihtiyaç var. Ben de dedesi olarak gereğini yaptım. Oğlum Mustafa'nın emanetine sahip çıkacağım.
Baba yanlış yoldasın. Öyle evle barkla çocuk alınamıyor. Ayrıca sen bu tavırlarınla sadece benim annemi üzüyorsun. Başka hiçbir şey yaptığın yok. Bırak şu işleri. Dön evine. Bak baba, Sevilay'la ne olursa olsun bir yola çıkılmaz. Bunu geçmişte en acı şekilde sen tecrübe ettin. Evet, Mustafa senin oğlun olabilir. Ama hepimizi ihanet eden de oydu. Cezasını bile çekmedi.
Dolayısıyla Derya'dan çıkarma bazı şeylerin acısını. Bırak kızı. Mutlu olsun.
Ya Somer, oğlumu yanına çekip ihanete zorlayan Kartal değil miydi? Ha? Sonra da annenin karşısına çıktı, hayatımızı alt üst etti. Ha şimdi bırakacağım, ikisi mutlu olacaklar, öyle mi? Yok öyle bir şey.
Ya bozuk plak gibi takılmışsın aynı yere. Sürekli aynı şeyi söyleyip duruyorsun ya. Tamam hadi her şeyi geçtim. Tamam mı? Annem Sevilay'a ev açtığını duyunca ne yapacaksın?
Ben hiçbir şey yapmayacağım. Ama o avukatını yollayacak boşanmak için.
Değer mi böyle bir şeye? Değer mi baba? Sen bana gelip demedin mi? Ben anneni sevmeyi öğrendim. Onu kaybetmeye niyetim yok. Ne oldu şimdi?
Bak Somer, madem ki annen kendi oğlu için her şeyi göze aldı, ben de oğlum için her şeyi göze alacağım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.